Görmüş olduğunuz gibi takipçimizin bütün takipçileri şu anda hesabına gelmiş durumda. Evet, selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Twitter'da nasıl takipçi kazanabilirsiniz? X platformunda daha doğrusu takipçi kazanabilirsiniz. Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda da bakın ekranda 6 tane takipçiye sahip bir Twitter hesabımız bulunmakta. Kendisi takipçimiz bizlerden özellikle takipçi istedi. Biz de bugün arkadaşlar bu takipçimize bugün Twitter'dan takipçi gönderme işlemi sağlayacağız. Sizler de bunu yapabileceksiniz ve bu işlemde kesinlikle para ödemek zorunda da değilsiniz. Yani bedava, ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar. 6 tane takipçisi var. Bugün bunu 100'e kadar falan çıkarmaya çalışacağız. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizler de yorumlar kısmına Twitter hesabınızın kullanıcı adını yazarsanız sizler de bir sonraki videomuzda konuk olma şansı elde edebilirsiniz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün arkadaşlar bu işlem için ana Binance sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı güvenilir ve hızlı bir şekilde geliştirebiliyoruz ve takipçi kazanabiliyoruz. Biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak yapmamız gereken şey ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt olmak olacak arkadaşlar. Fakat hiç merak etmeyin çünkü kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilgisi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz bir şekilde siteye kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra geri gelip siteye giriş yapmamız lazım. Evet, biz de siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayalım. Şimdi siteye geldiğimizde biz ilk olarak bir siparişimizi verelim. Çünkü bir yandan takipçimiz gelsin. Daha sonrasında sizlere bu işlemin zaten ücretsiz mantığını anlatacağız arkadaşlar. O yüzden ilk olarak sipariş nasıl verilir bunu anlatacağız. Kategori kısmına tıklıyoruz ve burada hangi sosyal medya hesabınızı geliştirmek istiyorsanız onunla alakalı bir kategori seçmeniz gerekmekte arkadaşlar. Mesela biz Twitter'da göndereceğimiz için şöyle Twitter kısmına geliyoruz. Bakın burada Twitter yer almakta zaten. Beğeniler, retweetler, takipçiler şeklinde farklı farklı Twitter'la alakalı kategoriler var. Biz bunlardan takipçi kısmına tıklayacağız. Bir tane de tabii ki de bununla alakalı bir servis seçmemiz lazım arkadaşlar. Burada da garantililer var, normaller var. Garantilerden gönderirseniz ve takipçilerden çıkanlar olursa bunları telafi edebiliyorsunuz. O yüzden garantiler iyi. Biz de bir tanesine tıkladık. Yapmamız gereken son şey de artık Twitter hesabımızın kullanıcı adını girmek olacak. Şöyle girdik kullanıcı adımızı ve atmak istediğimiz takipçi adedine giriyoruz buraya. Mesela dediğimiz gibi 100 tane takipçi göndereceğiz. Yazdık 100'ü. Sipariş ver butonuna tıklayıp 100 tane Twitter takipçimizin şu anda artık siparişini vermiş durumdayız. 6 tane takipçimiz totalde 106 tane takipçiye ulaşacak. Bunları elimizden geldiğince kontrol etmeye çalışacağız ya da Discord sunucumuzdan kontrol etmeye çalışırız zaten. Şimdi gelin detaylarınızı anlatmaya başlayalım. Site içerisinde nasıl bedava para kazanabiliyorsunuz? Bu işlemlerinizi nasıl ücretsiz yapabiliyorsunuz? Sizlere birazcık bunlardan bahsedelim. Ücretli yapma işlemi basit tabii ki de. Bakiye ekle kısmına geç yapıp siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bütün ödeme yöntemleri var. Dilediğiniz gibi ödeme yöntemlerini kullanıp siteye istediğiniz miktarda bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bakiye ekledikten sonra siparişinize verebilirsiniz tabii ki de. Ya da sitenin satış ortaklığı bölümü var. Buradan bedava para kazanabilirsiniz.
Bu kısımda arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Bakın şu kısma yer almakta. Yapmanız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevrenizde ne kadar insan varsa hepsine göndermek, paylaşmak olacak. Eğer sizin gönderdiğiniz davet linkiniz herhangi bir kişi siteye giriş yapıp bir ödeme yaparsa bu yapılan ödemenin bir miktarı size geliyor ve bu sayede site içerisinden bedava para kazanmış oluyorsunuz. Kazandığınız parayı burada ödeme talep et butonu oluyor. Buraya tıklayıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar ve çektikten sonra da artık sipariş verme aşamasına geçiş yapabilmektesiniz. Daha sonrasında artık sosyal medya hesabınıza takipçi gönderebiliyorsunuz tabii ki de. Ek olarak bir de sitemizin siparişleri ve destek bölümleri var. Siparişleri bölümünden siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Siparişinizin hangi durumda olduklarına ya da siparişinizi iptal etme, telafi etme gibi işlemlerine buradan sahip olabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Bir de sitemizin destek sistem bölümü var. Yani herhangi bir konuda sıkıntı ve herhangi bir problem yaşarsanız buradan siteye mesaj gönderebiliyorsunuz, yardım talep edebiliyorsunuz. Onlar zaten sizlere destek olmaya çalışıyorlar. Yani kısacası bütün sosyal medya platformlarında hizmet sağlayan ve gerektiğinde bu işlemi ücretsiz yapmanızı sağlayan bir sistem oldukça iyi. Hatta sosyal medya platformlardaki hesaplarınızı para kazanmanızı açmanızı bile kolay bir şekilde sağlayan ve bunları sizlere sunan bir sistem arkadaşlar. Satış ortaklığından bedava para kazanabilirsiniz ya da bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyerek de işlemlerinize başlayabiliyorsunuz. Bu sitenin özeti bu şekildeydi. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Takipçimizin artık gelmesini bekleyeceğiz. 6 tane takipçimiz vardı. Bu 100 tane takipçi falan çıkacak. Evet arkadaşlar, birazcık bekledik ve görmüş olduğunuz gibi şu anda 115 tane takipçiye ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi Twitter takipçimizi kazanabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi takipçimizin bütün takipçileri şu anda hesabına gelmiş durumda. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve gerek para ödemeden bile Twitter hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.